Selamun aleyküm krolar. Hoş geldiniz YouTube kanalımın yeni videosuna. Ne saçma bir giriş. Neyse. Bugün bu gördüğünüz Restoran Tycoon, yani bugün Restoran Tycoon oyunu oynuyoruz. Normalde bakın burası benim kendi şeyim. Önceden ben bu oyunu oynuyordum. Burası benim ilk yaptığım restoran. Evet, ismi de çok güzel, görüyorsunuz. Burası ilk yaptığım yer. İlk yaptığım yer. Yani oynadım ben bu oyunu bayağı bir bayağı bir geliştirdim kendim böyle. Burası alt katı. Çok da geliştiremedik de iyi oynadım yani. Burası da katı. V C. V C. Evet. Bay V C, Bay V C. Böyle geliştirdim. Her neyse. Bugün yeni sıfırdan bir restoran yapmaya başlayacağım. Bunu da seri halinde atacağım. Evet, ustalarımın görüyorsunuz böyle. Ustaları görüyorsunuz. Eşref Usta mı yazıyor? Evet, Eşref Usta yazıyor. Osman Usta yazıyor. Hüseyin Usta. Operatör. Operatör. Halil, Kamil. Bunlar da garson. Hüseyin, İsmail, Bünyamin. Bünyamin. Bu ne oğlum? Bunun ismi ne? Bu ne oğlum? Çalışanlara bakmam lazım. Bir saniye onun ismine bakacağım. Kamil. Ben bunun ismini yapmışım ki. Niye böyle gözüküyor? Her neyse, ben bundan uğraşmayacağım şimdi. Böyle garsonlar. Ee, şurada da Mal İbrahim vardı. Mal İbrahim kurye. O da pakete gitmiş şu anda. Sıfırdan tekrar <clears throat> bir dakika. Oğlum sikerim şimdi ha. Sıfırdan tekrar bir ana sayfaya geçelim ve başından görevler. Ana sayfaya dön. Ha, tamam. Şimdi sıfırdan sizinle beraber yeni bir tane restoran yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım başlayalım dönsene amına. Başlayalım başlayalım. Yeni restoran oluştur. Restorantımızın ismi. Restorantın ismi ne olur? Gene aynısını yapalım. O nokta Ç'nin yeri.
Ne e, ismini koymuşsun ya O Ç'nin yeri anam.
Məş, Məşhur orospu çocuğunun yeri.
Kimin?
Məşhur orospu çocuğunun yeri.
V I P müşterim ne alakalı lan, daha yeni açtık amına koyayım restoran. String'in. Neyse gelin. Neyse gelin bakalım. Şu an müşteriye ihtiyacımız var. Ben de sizi kovmaya çalışıyorum. Neyse gelin bakalım gelin. Oğlum gelinsene amına koyayım. Tamam gel. İki kişilik masa lütfen gel. Sikeceğim şimdi ha çıranı. Sanki oyunu bilmiyormuş gibi var ya. Ama oyunu öğretiyor ya. Abi bakalım müşteri gelsin. Şu restoranın ismini de değiştirmem lazım acilen. Selamünaleyküm. Çocuk geldi amına koyayım. Lan. Bir tane tekme koydum bu uçarsın abi.
Onları da buraya alalım. Evet, siparişinizi verin lütfen. Ne yazıyor lan? Okuyabiliyor musun? Bir şey yazmıyor amına koyayım orada lan. Ya bir müşteri diyor dayı. Dişini siktiğim diş. Soğan halkaları isterim. Tamam. Soğan halka yapmayı ben çok iyi biliyorum. <laughs> O nasıl bir gülüş? Soğan halkası. Yemek pişir diyor. Oğlum bana öğretme lan, ben biliyorum zaten amına koyayım. Ben ben on beş bin liralık günlük on beş bin lira ciro çeken restoranda kapattım. Beni sinir etme. Lan al al yemek yanacak. Al bakalım soğan halkasını. Güzel yaparım ben. Buyurun. Tavuk kebap istiyorum. Tavuk kebap istiyorum. Tavuk kebap istiyorsunuz. Yemek pişir diyor oğlum. Kıyma yap diyor. Hadi bakalım yapalım. Kızart. E, yemek pişir serisinden hemen yemek pişir. Yemek pişir kızart. Şunu götürelim bu arada. Al şunu al. Al şunu. Al şunu. Şunu al. Şunu al da müşteriye götüreceğiz. Dayı geldim geldim dayı geldim. <laughs> Dayı geldim. Buyurun. Bunların şeyin bulaşığını toplayıp. Oğlum daha siz neyse yesinler. Para kazan. Onunu sikim. Yaktık amına koyayım ya. Ananı sikim. Onun dakika bir gol bir amına koyayım. Eksi bir amına koyayım. Çocuğun ağzı yanacak durduk yere. Neyse yesin amına koydum. Sikim de değil yani. Sikerim şimdi sen ha. Yesin amına koyayım. Cheeseburger isterim diyor. Tamam. Oğlum sen daha yeni soğan halkası yemedi. Amına soktum. Oğlum chatte ne oluyor lan? Şu chat'i kapatmam lazım benim amına koyayım. Cheeseburger'i götürek. Kızlar. Lan, lan. Lan kardeşim vermeye çalışıyorum. Veremiyorum da yemek yanacak. Oğlum çok hızlı yanıyor. Sikerim şimdi. İkisi yanık yemekleri götürüyorum. Şimdi adamlar beni sikecek amına koyayım. Vallahi billahi sikecek bu arada. Lokum diyor. Lokum. Neyse bir şey derdim de. Günah günah günah. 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 Çok günah. Aşırı günah. Bu arada usta alacağım ben.
Usta alacağım bu arada. Buyurun. Usta ne kadarmış hemen bakalım. Yeni, ha, şef işte usta diyorum amına koyayım şef. Stajyer şef iş alındı. Reis gel bakalım, hoş geldin reis. Reis şimdi sana ne üreteceğiz biz, sen bilmiyor musun zaten oğlum, şef değilsen ben işte tecrü tecrübeli eleman arıyordum ben. Sen siktiğim işi bilmiyorsan benim seninle ne işim var? Siktir git lan. Siktir git, kovuyorum amına koyayım. Neyse kovuyorum. Kovarsın para gider. Ya sikerim şimdi sizi lan. Ne kadar şey çıktınız lan. Ne oluyor amına koyayım abi. Oho. Para bıraktılar. Parayı da masaya bırakıyor pezevenkler. Gel lan buraya. Rus bu. Gel. Öğren amına koyarım senin. Öğren bu işi. Öğren lan bu işi. Öğreniyorsun değil mi? Bakıyorsun. Bakıyorsun değil mi? Aferin. Adam ol. Şimdi şu müşterileri al bakalım içeri. Gerçi sen anlamıyordun değil mi? Pardon. Pardon, pardon. Beklesin onlar amına koyayım. Ayağına bir şey ulaşmıyor. Gelin bakalım reis buyurun. Şu uzaktan tıklayayım yok mu? Amına koyayım seni ben. Ama sikeyim sizin amınızı sikeyim. Durun lan şuraya pezevenk. Oğlum ben müşterilere nasıl doğru? Lan oğlum otur, oturun işte şu masaya ya. Masaya tıkladım ben. Beni sinir etmeyin. Reis sen ne boka yarıyorsun? Ne bokuma yarıyorsun? Ben sana niye para vereyim ya? Ben sana niye para vereyim şimdi? Siktiğim sıçmış gibi yürüyor ya. Şuna bak. Reis daha fazla bir... Onunu sikeyim. Oh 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 oh. Güzel güzel güzel. Oğlum para var lan daha. Tamam. Şimdi müşteri gelsin. Bir tane daha şef alabiliriz aslında. beş yüz diyor lan. Alamayız. Siktir et amına. Bir şef bir garson alacağım. Buyurun hanımefendiler, hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Tabii ki hocam, tabii ki tabii ki tabii ki. Tamam bekle, masaya dokunmadık. Pardon. Siz de gelin otura durun, ben sizin yemeğinizi yapayım. Reis bak, hızlıca doğruyorsun elini. Bak elime dikkatli bak, elini kesmeyeceğim bu işte, tamam mı? Öğreniyorsun değil mi? Aferin. Adam ol. Oğlum her şeyi de ben yapıyorum ya şimdi. Az önceki. Niye açıldı?
Az önceki restoran bir de Roblox'ta altın şeyi takmış ya, var ya, ben sinir ediyor işte onu. Hı. Reis, bir tık hızlı öğrenir misin lütfen? Bir tık hızlı öğren. Bak bir tık hızlı öğren. Beni sinir etme, adamı deli etme. Sikerim ben şimdi. Bir siktiğim gülüyor ya. Ya ben bunun tipini değiştireceğim ya. Usta güler mi amına koyayım ya? Oğlum çalışan hayır, kişileştirme. Usta güler mi amına koyayım ya? Kıyafet, surat. Suratsız yapayım mı amına koyayım? Oğlum hepsi gülüyor lan. Oğlum sinirli olacağım. Bir, bir tık yüzün nasıl olacak bir tık. Tamam bu iyi. Cildi biraz şey olsun, esmer. Saçı kel olsun amına koyayım. Şapka çok güzel. Önlük bu olsun. Kostümü kaydet. Hah, tamam çok güzel. Adam ol lan. Seni böyle adam ederim işte ben. Evet, elime dikkatli bak. Elimizi kesmiyoruz. Tamam mı? Elini kesersen ben hiçbir sikime karışmam. Tetanoz aşısı olmadıysan da ben sigortanı bu arada sigortanı yaptım. O sikime karışmam yani. Tetanoz aşısı olduysan benim için sorun yok. Tetanoz aşısı olmadıysan ben hiçbir sikime karışmam bu arada. Ben sana ol da gel dedim amına koyayım. Ben sana aşını falan belgelerini getirirken ben sigortanı başlatmak için belgeler isterim. Bak tetanoz aşısı olmadıysan ben karışmam. Elini kestirmiyorsun o yüzden. Sikerim şimdi senin falan. Oğlum bunlar da ne kadar şey çıktı amına koyayım ya. Kardeşim bak. Elime dikkatli bak. Pardon. Elime dikkatli. Elini sikeceğim şimdi. Evet bak. Sos ekledim mi üzerine? Çok güzelce şöyle. Şöyle biraz da sana sıkalım. Ha, basılı tutun diyormuş. Şöyle biraz sağa sola da senin üstüne dökelim de sen yani çalışıyormuş gibi gözün sonra demesin adamlar, şey yapmasın yani. Şarjı yedik biz bu arada. Bak lan hızlı öğren lan biti. Sikerim şimdi seni. Senin lan bunu. Dövemiyoruz lan buna koyayım. O var.